Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hasan Can, yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni bir gün, çok güzel bir gün. Sürpriz noktamız geri döndü arkadaşlar. Onun yanında yeni kampanya çıktı. Kesin alabileceğiniz 1 GB var burada. Bunları göstereceğim bugün. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videoyu geçelim. Bu arada ben söyledim diye değil de içinizden geliyorsa beğenin arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar arama ikonuna, yani keşfet kısmına geldikten sonra arama ikonuna buraya sen yap diye yazıyorsunuz. Yeni görevlere hemen bakalım arkadaşlar. Oldukça kolay görevler ve kesin yapabileceğiniz görev diyebilirim arkadaşlar. Bu arada iki tane göreviniz var bu hafta. Hemen şöyle geçebilirsek sizlere gösterebileceğim, daha detaylı bilgileri verebileceğim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu haftanın konusu oyun arkadaşlar ve Turkcell Gaming kanalı. Şöyle söyleyeyim, ilk olarak Turkcell Gaming kanalını takip eden hemen takip eden arkadaşlara saatlik 1 GB veriyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada da yazıyor zaten, orada okuyabilirsiniz. Küçük bir yazı var görmüş olduğunuz gibi. Burada hemen takip ede bastığınızda arkadaşlar takip ediyorsunuz. Onun yanında oyun paketi alana günlük 1 GB hediye ediyor. Şöyle hemen takip ede basıyorsunuz arkadaşlar. Devam tuşuna bastıktan sonra Turkcell Gaming kanalını takip ettikten sonra arkadaşlar 1 GB saatlik kazanıyorsunuz. Eğer devam etmek istiyorsanız, ben günlük 1 GB da alacağım diyorsanız oyun paketleri diyorsunuz. Buradan inceleyip kendinize göre bir oyun paketi alabilirsiniz. 3-5 TL varsa alabilirsiniz. Burada yazıyor bakın, 3 10 TL'ye varmış, 9 TL yazıyor orada. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Orada da günlük 1 GB internet kazanacaksınız görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu şekilde arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın.